Altın direniyor. Direniyor diyorum.
Riskli varlıklara eğilim yüksek. Bu arada bugün %1.4 arttı en son, yani ne zaman görmüştük altın? Herhalde bir ay öncesinde görmüşüzdür 3350 dolarda.
Pivottan vazgeçmiyor, farkında mısın? Geçen hafta dediğimiz ve hafta boyunca ben devamlı ara ara yayınlarda, analiz programında ağırlıklı grafikle ve diğer paylaşımlarımda dile getiriyorum. 5 haftalık ortalama benim için benchmarktır ons altında.
3300 müydü?
3320, 3330. Orada ayrıca bir Fibo seviyesi var. 3350'de ve bir kanal çizgisi var. Şimdi benim grafiğe dönersek sevgili yönetmenim, bu arada 3351 tam nokta atışı %1.46 ile oraya gelmiş. Benim grafikte orası çok özel bir bölge. Kendi kullandığım uzun süreli grafikte.
Teknik grafiğine hemen bir bakalım.
Yönetmenim verebilirse onu.
Ons altın üzerinde.
Hikayesinde bir fark yok. Yani bak 3340 %261.8. 3347 şu kanal çizgimiz. İkisi kesişiyor. Artı 5 haftalık ortalama kaça gelmiş? 3335. Yani 3350 pivot civardan, 3300, 3350 pivot civardan uzaklaşmak istemeyen ve onun üzerinde kalmaya çalışan yeni rekor üretmiyor. Çünkü o rekor üretecek bir haber akışı yok. Ve o yönde daha güçlü bir kontrat üzerinden fiziksel altın talebi devam ediyor. Dünya Altın Konseyi'nin raporunu okudum. Son 3 senelik perspektifte özel bir rapor, altın talebi nitelikli kurumlar, merkez bankaları değil sadece, nitelikli kurumlar bazında ciddi olarak, yüzdesel olarak artış gösteriyor.
Bu arada şöyle, dünyada altın rezervlerinin Euro'daki payı geçtiğini konuşmuştuk değil mi orada?
Avrupa Merkez Bankası'ndan resmi bir açıklamaydı.
Altın tutulma payı.
Aynen öyle.
Evet, ECB'den açıklamalar var.
ECB'den resmi bir açıklamaydı. Dünya Altın Konseyi'nin açıklamasında bu detay var. Yani tüm nitelikli kurumlar merkez bankaları haricinde mutlaka altın alıyor ve almaya devam ediyor. Bu çok ilginç. Çünkü önlerini göremiyorlar. Problem burada. Az önce işte ABD tahvilleri veya ABD dolar endeksi için açıkladığımız detayların arasında gizli sıkıntılarda kendilerini anlamlandırıyor fonlar. Onun için zaten tahvil üzerinden bir kriz ihtimalini fiyatlanan yer olarak altını gösteriyoruz. Sadece jeopolitik risklerin vesaire değil. Bir gün dünyada bundan sonra bir finansal kriz çıkarsa sevgili Gözde, yüksek ihtimal bu borçlanma problemleri üzerinden, tahvil üzerinden çıkacak. Tüm tahvil piyasaları ciddi bir sorgudan geçecek. Her ülke borçlanamayacak, her ülke ciddi bir şekilde maliyet problemi yaşayacak. Bugün değil ama bir gün maalesef o yüzleşme borç artarken, kamusal borçlar artarken, bunu ben demiyorum, IMF ve Dünya Bankası tescilli bir rapor bu. Bu arada altına döndüğümde aşağı geri çekilmelerde de çok iyi bir alım bölgesi var. 13 ve 21 haftalık ortalama, yani 3150, 3250. Yani şu bölgeye geldikçe de altın alınıyor. İşlemlerde orası da destek olarak kullanılıyor. En altta da bu yayın için bir kez daha hatırlatalım. 3000-2800'ün kırılmaması trendi korur. Zaten oraya gelmiyor henüz. Gelse bile trend bozulmaz. Soru şu. Peki 3500'leri var mı? FED faiz indirirse ya da faiz indirim sinyali verirse yeni bir zirveyi nerede görürüz?
Yeni bir zirve diyorsunuz değil mi?
Bence orada da bir seviyemiz var. Bir yine kanal çizgimiz var. Heh, burada 3600'ler. 3600-3650'lerde yeni bir rekor bu yıl için hala potansiyeldir. 3250, 3350 kırılmadıkça. Gelelim gümüşe.
Gümüşe bir bakalım çünkü hani gümüş üzerinde bazı böyle lakapları konuşmuştuk. Gene demiştik kül kedisi mi? Hani balayı da böyle sonradan katılıyor, hep kaçırıyor diye 36-39'da siz gümüşteki potansiyelin daha yüksek olduğunu bekliyordunuz ki son günlerde altına yetişti. Yani bu yılki getirilerine bakıyoruz. Her iki enstrümanın da %27'lik bir getirisi var ama gümüş çok geride kalmıştı. Son haftalarda toparladı değil mi oradaki performans?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama daha yeni başlayacak. İşte aynı şekilde eğer ticaret savaşları mola verir, ABD samimi olur Trump özelinde, ticaret anlaşmaları bu gümüşü destekler bir. Sadece güvenli liman olarak bakılmıyor gümüş. Endüstriyel bir metal ve sürdürülebilir enerji kaynakları üzerindeki etkisi, dediğim gibi diğer faktörlerin tamamı gümüşü destekliyor.
Elektrikli araç, bugün konuştuk Musk hikayesini.
Eşiğimiz belli. 37.50. Devamlı da 40. Hedef ve eşik. Bu hedefler gümüş için şu birkaç aylık perspektifte görülebilecek hedefler ama asıl hikayenin bir kez daha bak bomboş bir alan var. Sadece 45'te bir seviye var. Gözde. 50'ye kadar bu çanak tamamlanır. Bir kez daha yineleyeyim. Özellikle bu yayınlara gümüşü son zamanlarda fazlaca alıyorum. Benim için bu sene yani bir senelik perspektifte sene sonuna kadar hatta bir senelik perspektifte 55 dolar hatta 60 dolara kadar bir alan var. Son olarak da S&P'de yurt dışını bitirelim, hızlıca bize geçelim.
S&P bu çeyrekte %24'lük bir artı yazdı. Zaten kar büyümelemelerinin çift haneli olduğunu konuşmuştuk.
Yeni rekor gördük ya. Aynen bugün
Vadeli de binde 2'lik bir geri çekilme 6193 puanda ama spot'taki işlemleri konuştuğumuzda hani Nvidia'da da işte durmak bilmeyen bir rekor 4 trilyon dolara kadar gelen bir piyasada dünyanın en değerli şirketi.
teknoloji hisselerinin desteği devam ediyor.
Avrupa'nın hepsinden daha değerli. Ne diyeceğiz S&P 500'e?
Valla S&P'de yani beklenen en iyi senaryo oldu. Tüm zamanların rekoruna gitti. Yeni rekor gösterdi 6200'lerde, 6210'lar civarında. Şimdi bu grafiğe baktığım zaman ben 6150, 6000 ve şu ortalamalar tamamı bak 200 günlük ortalama, 50 günlük ortalama, 100 günlük ortalama ve 150 günlük ortalama. Kaç tane önemli ortalama saydım. Nedir bu? 5800 6000 bandı. Hadi 5650'yi de ekle Fibo. Şu bölge zaten aşağı geri çekilmelerde mutlaka destek olarak çalışacaktır. Orası kırılmadıkça ben niye bakıyorum buna? Beni bozar mı bozmaz mı? Benden kastım Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'u bozmayacak seviyelerdeyiz şu an. Hatta destek veren seviyelerdeyiz. Burası kırılmadıkça yani 5650-6000 bandı içinde de kalan bir endeks yatay piyasa bile gerçekleştirse Borsa İstanbul ve diğer tüm gelişen piyasalar için olumlu olur. Yeter ki orada da bir kırılma oluşmasın. Hani BOFA'nın uyarıları, SIN uyarıları fiyatlara geçmesin. Onun da anahtarı FED 29-30 Temmuz toplantılarında olacak. Bakalım izleyeceğiz. Tabii 24'üne bir öncesinde bizim toplantımız bizim için çok daha kıymetli.
İndirim bekliyor musunuz?
Bekliyorum.
Enflasyonun rakamın gelişine bağlı olarak mı dozaj belli olur? 300-350 konuşuluyor ama
Tabii ki. Yani önce bir enflasyonu görmek lazım.
enflasyona ne bekliyorsunuz o halde?
Yani 1,5 civarında bir enflasyonla ilerlememiz gerekiyor zaten seri olarak gözde. 1,5, 1.6, piyasa 1.6 bekliyor. Ben de 1.6, 1,5 civarında bir aylık enflasyon ve devamlı da yaz etkisi, yani baz etkisi özetle kademe kademe aşağı doğru evrilme ihtimalleri. Yeter ki petrol bu seviyelerde kalsın. Bu hafta vermedik çünkü ekstremite yok. 70 doların altında kalmaya devam bir petrol bize yarar. Merkez Bankası manevra alanı genişledi. CDS'ler düşüyor, rezervler yükseliyor. Tahvil tarafı harika gidiyor.
Bir bakalım mı Türk tahvillerine Alican? Çok hızlı geri çekilmeler var.
Yani geçen hafta ısrarla uyardık. Hatta grafiklerimizi verdik. Buradaki iyileşme borsayı uçurur dedik. İşte gördük.
Evet. Siz geçtiğimiz hafta ondan öncesinde çok uyardınız. Dediniz ki sistematik riskin azaldığını takip etmek için önce CDS'ler ve hemen yanında uzun vadeli tahviller.
Aynen.
10 yıllıklar 30.60'tı, 2 yıllıklar 40'ın altına inmiş bu arada.
40'ın altı.
Bugün hep 40'ları konuşuldu. 40.6'lardaydı sabah ben yayın yaparken 39.75.
Hatta
50'lerin üzerine gelmişti. 51'leri test etmişti. Alican açabiliyor musun? 3 aylık, 2 yıllık Türkiye tahvil faizi.
yani programın hedeflediği alana geri dönmeye başladık. Kazandığı alana geri dönmeye başladık. Fabrika ayarlarına geri dönmeye başladık. Bu çok önemli. 35'leri görmüştük çünkü.
Evet geldim.
Yani daha da geniş, hatta Mart öncesine de bakabiliyorsak bir 6 ay orada göreceğiz asıl hikayeyi.
6 aylık.
Çünkü oradan bir yükselişi biz Mart ayındaki süreçte yaşadık.
Yani zaten 39'lardan 48'lere, 37'lerden 48'lere gitmişti.
Bak işte
Yeniden 39'lara geldi diyorsunuz.
aynen öyle. 35-37'ler civarında bir gösterge tahvil çok iyiydi. Fabrika ayarlarına geri dönüyoruz.
Atılan adımların karşılığı mıdır acaba?
Tabii baksana şu ivmeye.
Sağ olsun yönetmenim. Şuradaki Mart etkisi, ondan sonra kademe kademe Merkez Bankası politikalarının piyasaya getirdiği istikrar neyi öncelikledi? Finansal istikrar. İşte amaçladığı şeyi alıyor. Bu faiz indirimine de alan açıyor. Şu kazanım. Muhtemelen yabancı yatırımcı da artık alımda.
Yabancı da hem enflasyonun hem faizin düşeceğini bekliyor o halde.
Aynen. Şimdi bu buraya geldiği zaman ne oluyor? Banka bilançoları için olumluluk oluşuyor.
Çünkü geçtiğimiz yıllarda hatırlatalım, bankalar üzerinde menkul kıymet tutma yükümlülükleri, zorunluluklar vardı değil mi?
Çok net. Likit fonlar dahil. Tabii likit fonlara bile getirildi.
Likit fona, para piyasası fonlarına da %10'luk bir orada zorunluluk var.
Aynen öyle. Hatta likit fonlar tartışıldı.
100 milyar liranın üzerine tartışıldı çünkü risk düzeyini artırır mı diye konuşuldu.
Konuşuldu.
Sonra Merkez Bankası kendisi destekledi. TLREF tahviller üzerindeki işleyişi mekanizmayı destekledi.
Aldı tahvili. Aldı. 45'e getirdi. Piyasa ama 45'ten 40'ın altına getirdi. Bu kıymetli. Şimdi eğer bu hakikaten 37-35'lere doğru ilerlerse bankacılık sektörü çok daha pozitif etkilenir ve devamında tüm sektörlere yayılan bir endeks hareketi oluşmaya başlar. Umudumuz bu. Özetle merkez
Bu düşüş bankalara yarayacak diyorsunuz. Sadece CDS'ler üzerindeki hareket değil, banka bilançolarında da iyileşmeler.
yarıyor zaten. Dünkü hareketi görmedin mi? Geçen haftaki hareketler. Bunun yanında bir de şunu ekleyelim. Tam yeri geldi. ABD-Türkiye görüşmelerinde özellikle ABD kanadından gelen son açıklamalar. Yıl sonuna kadar F-35'te olumlu bir sürece geçilecek olması.
Evet.
F-35 burada bir sinyal. Burada önemli olan Türkiye ile ABD'nin bir anlaşma yapması ve CAATSA yaptırımlarının kaldırılması. Çünkü CAATSA yaptırımları paralelinde F-35'lerden çıkarıldık biz, doğru mu?
Evet.
Şimdi eğer biz fabrika ayarlarına dönüyorsak ne fiyatlanır? O zaman biz şunu da düşünürüz değil mi? En iyimser senaryoda. Halk Bankası ile ilgili dava da bir.
Bu arada geçtiğimiz hafta Erdoğan-Trump görüşmesinden sonra Halkbank, Aselsan, işte yükseliş kaydeden hisseler dahilindeydi.
Aynen öyle. Tamam, orada NATO görüşmelerinin 1 trilyon dolar daha, 1 trilyon euro, 1 trilyon dolar daha savunma harcamalarına aynen öyle falan.
%5'ine GSY'nin getirecek olması.
O haber de var ama o haberin içinde Türkiye'nin dediğim gibi yaptırımlardan çıkma ihtimalinin kamu bankalarına destek vermesi, kamudan özele geçiş, bankacılık sistemini desteklediği bir Borsa İstanbul. Birazdan grafiklerle konuşacağız. Bu toplantı eğer sürpriz bir negatif enflasyon verisiyle karşı karşıya kalmazsak, dediğim gibi ayın 3'ünde Merkez Bankası'nın o döneme kadar da jeopolitik risklerde, global gelişmelerde bir şerhimiz bu. Negatif gelişme olmadıkça, iç dinamiklerde de mevcut durum korundukça, çünkü siyasal taraf mutlaka izlenecek önümüzdeki dönem. Bir ötelenme var, bir ertelenme var. Bakacağız sürece. O ötelenmeyi hemen kullandı piyasa. Çünkü bardağın dolu tarafını iyice doldurmuştu. Boş tarafındaki o sıkıntı
Cüneyt Bey, bir misafirimiz var stüdyoda şimdi.
Evet, misafirimiz ve ortak çıktı benim kahveye.
<laughs> Siz <laughs> kahveniz ortak çıktı.
<laughs>
Az önceden beri tutmaya çalışıyorum kendim. Benim de başım döndü o döndükçe.
Olsun. Olsun, canı sağ olsun. Yani neticede bir canlı. Özellikle bu orman yangınlarını da yani bu paralelde ver, bir cümle izin verirsen.
Evet. Tabii lütfen. Çünkü ciğerimiz yanıyor.
Ya lütfen yani buna yani sebep olacak her türlü eylem ve adımdan uzak kalalım.
İzmir'in ciğerleri yanıyor dünden bugüne.
Ve bu konuda hakikaten bir provokasyon varsa ki görüntüler çıkmış. Yani kim bunu yapıyorsa en ağır şekilde cezalandırılmalı bana göre. Çünkü orada yanan bir orman değil, orada yanan hakikaten insanlık.
Evet.
Yani orada onca canlı var, ağacımız var, bitki dokumuz var. Orada yaşayan hani böceklerden başlayarak çok ciddi bir canlı hayvanlarımız vesaire. Yani her birinin hayatı Türkiye'nin önceliği. Onun için orman yangınlarını engellemek adına her canlının hayatının kıymetli olduğunu hatırlamak adına bir farkındalık getirdi diyelim.
Ve üçüncü gün müdahaleler de devam ediyor. Bir yandan onu da paylaşalım.
Komşumuz bize o farkındalığı getirdi. Geçmiş olsun, umarım bir an önce biter.
Geçmiş olsun İzmir, tüm Türkiye.
Amin, amin.
Ormanlarımız ortak mirasımız.
Ormansız olmaz. Yani dünya bugün küresel iklim değişikliklerini konuşurken, suya bu kadar ihtiyaç varken, doğaya ve doğanın desteğine bu kadar ihtiyacımız varken, orman ve ormanın tüm ekosistemini kaybetmek lüksümüz yok.